Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber bilgisayarınızda arkadaşlar CapCut'ı nasıl indirebilirsiniz ve kullanabilirsiniz, sizlere elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar herhangi bir tarayıcı olur. Tarayıcımıza giriyoruz. Tarayıcımıza girdikten sonra arama kısmına arkadaşlar sizlerle beraber CapCut yazıyoruz. CapCut yazdıktan sonra bu şekilde karşımıza capcut nokta com çıktı. Buradan arkadaşlar en baştaki siteye giriyoruz. Biraz bekledikten sonra, girdikten sonra burada capcut nokta com ve T R kısmı çıktı zaten. Burada arkadaşlar şu anda CapCut'ın kendi ana sayfasındayız. Burada ise evet, tümünü kabul et diyelim ve burada ise Windows için indir kısmına bir kere tıklıyoruz. Ve daha sonrasında bilgisayarımıza e, indirme kısmı e, başlayacak. Buradan bilgisayarımızdaki indirilenler e, kısmını kendiniz seçebilirsiniz. Buradan arkadaşlar indirmeye ben kendim izin verdikten sonra bilgisayarımda indirmem başlayacak. Ve burada sizlere bir e, kısım daha göstermek istiyorum. Buradan giriş yap kısmına tıklarsanız CapCut'tan da e, kendinize ait bir hesap açabilirsiniz. Hesabınız varsa da uygulama üzerinden giriş yapıp bu şekilde e, uygulamayı da kullanabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar bilgisayarımızda buradan indirilenler kısmından bu şekilde e, kontrol edebiliriz. Burada dört yüz elli beş megabaytlık bir dosya boyutu var. Bu dosya boyutu indikten sonra sizlerle beraber kurulum aşamasına geçeceğiz. Dilerseniz arkadaşlar sizlere ben fazla bekletmeyeyim. E, dosyamız insin, setup dosyamız insin. Daha sonra sizlerle beraber kurulum aşamasına geçelim. Evet dostlar, şu anda dört yüz elli beş megabaytlık bir dosya boyutunun e, birçoğu indi. Şu an bir iki megabaytlık bir kısım kaldı ve indikten sonra şu anda arkadaşlar bilgisayarımıza CapCut'ın setup e, kısmını indirmiş olduk. Buradan indirilenler kısmına gelip burası arkadaşlar tamamen tamamlandığında ve bilgisayarımızın klasör kısmından indirilenler kısmından e, bu indirme tamamen tamamlandıktan sonra bu şekilde klasörde göster kısmına bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan CapCut'ın setup'ını arkadaşlar çalıştırmak istiyoruz. Çalıştırmak istedikten sonra burada dosyayı çalıştırmak istiyor musunuz diyor ve buradan çalıştır diyeceğiz. Çalıştır dedikten sonra burada arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi CapCut'ın kurulum aşaması karşımıza geldi. Burada arkadaşlar kurulum sözleşmesini ve hizmet politikalarını kabul etmeniz gerekiyor. Yoksa CapCut'ı kuramazsınız. Buradan arkadaşlar bunu tıklıyoruz ve buradan more kısmı var. Daha fazla kısmı. Buraya indikten sonra ise arkadaşlar burada bilgisayarınızda nereye kurmak istiyorsanız bu kısımdan seçeceksiniz. Seçtikten sonra tamam diyeceksiniz ve burada e, kısa yolu olsun mu diyor, masa üstünde diyor. E, oluşturmak istiyor musunuz diyor. Bu tiki de seçebilirsiniz veyahut da seçmeyebilirsiniz. Burada arkadaşlar dört yüz elli megabaytlık bir yer gerekiyor diyor. Buradan install now kısmına arkadaşlar bir kere tıklıyoruz ve şu anda installing kısmından bilgisayarımıza CapCut'ı kuruyor. Bu arada arkadaşlar tarayıcıyla herhangi bir işimiz kalmadı. Tarayıcımızı da kapatabiliriz. Burada ise tekrardan da hesabınızı kayıt olabilirsiniz. Kaydol kısmından veyahut da hesabınız varsa da giriş yapıp e, CapCut'ı da e, hesabınızda kullanabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar yani büyük bir kısmı kurulum aşamasında yüklendi. Bu kısımda tabii ki de biraz beklememiz gerekiyor indirdikten sonra.
Burada ise sizlere CapCut hakkında e, bilgiler veriyor. Bunları da okuyorsanız sizlere yardımcı olacaktır. Burada tabii ki de biraz beklememiz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar, eğer videomuz işinize yararsa bize destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu da beğenebilirsiniz. Eğer yapamadığınız veyahut da anlayamadığınız veya hata aldığınız bir kısım olursa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Ve bu arada arkadaşlar, CapCut şu anda bilgisayarımızda indirildi. Ve dostlar, dilerseniz CapCut hakkında size biraz bilgi vereyim. Kullanımını nasıl basit bir halde yapabilirsiniz. Dilerseniz sizlere bundan bahsedeyim. Tekrardan CapCut'ımızı açıyoruz. CapCut'ı açtıktan sonra burada Sign in kısmı var. Daha önceki tarayıcıda söylediğim kısım arkadaşlar. Buradan dilerseniz hesabınızı e, kayıt edebilirsiniz. Veyahut da hesabınız varsa da bu kısımdan giriş yaparsanız uygulama içinde CapCut'ı kullanmış olabilirsiniz. Daha pratik bir şekilde kullanabilirsiniz. Buradan New Project kısmına arkadaşlar bir kere tıklıyoruz. Size halihazırda biraz kullanımdan bahsedeyim. Burada import kısmı arkadaşlar, dosyamız bilgisayarımızdan video veyahut da fotoğraf ekleyebileceğimiz bir kısım. Buradan import kısmından mesela ben bir örnek bir video çektim. Buradan bu video kısmını buraya ekliyorum. Ekledikten sonra arkadaşlar buradan e, dilerseniz bu şekilde kaydırırsınız. Bu iki video arasını bölebilirim. Veyahut da mesela buradan delete dersem bu kısmı silebilirim. Burada e, silme kısmı var. Videomuzla ilgili kısımları kendiniz e, yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Daha sonrasında burada sağ üst kısımda gördüğünüz gibi video kısmı var. Bu video kısmından videomuzu düzenleyebiliriz. Audio kısmından ses efektleri veyahut da sesi düzeltmek için burada noise reduction diyor. Bu kısmı seçerseniz videonuzda ses düzeltmeleri falan yapabilir. Buradan speed, videomuzun belirli kısımlarındaki hızını ayarlayabiliriz. Burada animasyon kısmı var. Burası ha, tracking kısmı, burası adjustment. Ve daha sonrasında ise arkadaşlar kullanabileceğiniz bir diğer özellikler ise buradan audio kısmına geldiğimizde herhangi bir ses efekti buradan videomuza ekleyebiliriz. Buradan e, text kısmına geldiğimizde videomuza herhangi bir metin, yazı e, ekleyebiliriz. Buradan sticker kısmına geldiğimizde buradan da bir sürü gördüğünüz gibi sticker videomuza ekleyebiliriz. Efektler kısmı var, geçişler kısmı var ve burada arkadaşlar filtreler kısmı var. Bunları videomuza ekleyerek videomuzu düzenleyebilirsiniz. Yani sizlere kısaca CapCut'ı da bilgisayarınızda nasıl basit bir şekilde kullanabileceğinizi gösterdim. Eğer arkadaşlar detaylı bir şekilde de CapCut'ı nasıl kullanacağınızı öğrenmek isterseniz yorumlarda belirtseniz sizlere detaylı bir şekilde CapCut'ı baştan sona nasıl kullanabileceğinizi anlatabilirim. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Buradan hemen CapCut'ımızı kapatalım. Umarım videomuz işinize yaramıştır arkadaşlar. Sizlere CapCut'ın nasıl indirebileceğinizi, nasıl hesap açabileceğinizi, hesap açıp indirdikten sonra ise CapCut'ı nasıl basit bir şekilde kullanabileceğinizi sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer hata aldığınız veyahut da yapamadığınız bir kısım olursa da yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz işinize yaramıştır arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.